Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Grup Başkan Vekilimiz, Sayın AK Parti İl Başkanımız, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, çok değerli protokol üyeleri, teşkilatımızın değerli mensupları, saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli Lapsekililer, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, Sayın Bakanım öncelikle Lapseki, Lapseki'ye hoş geldiniz. Yıllardır hayal olarak gördüğümüz bin dokuz yüz on beş Çanakkale Boğaz Köprüsü'nün on sekiz Mart'ta temeli atılacak olması bölge halkımızı çok mutlu etmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep, Ay- Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'a, hükümetimize ve sizlere ilçemize verdiğiniz katkılardan dolayı şahsım ve Lapsekililer adına teşekkür ediyorum. Köprünün Lapseki'den geçecek olması şu ana kadar ilçemize büyük katkılar sağlamış ve bundan sonra da daha fazla sağlayacağından eminiz. Sayın Bakanım, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ilçemizi on dört Mart iki bin on beş tarihinde ziyaret etmişti. Bu ziyarette kendilerine verdiğimiz briefingde Lapseki'de yapılacak çok işiniz var demişti. Hükümetimiz ve belediyemiz aracılığıyla o tarihten bu yana çok yol kat ettiğimizi söyleyebilirim. Şu anda hükümetimiz, belediyemiz aracılığıyla yapılan çalışmalar hızlı bir şekilde devam etmektedir. Belediyemiz tarafından arıtma sularımız, kanalizasyonumuz, kanalizasyon arıtmamız, doğalgazımız, kültür merkezi ve hizmet binamız, kapalı pazar yeri, çevre ve sahil, sahil düzenlemeleri, huzurevi, beton santralı, mesire alanı gibi hizmetlerimizle daha yaşanır bir ilçe haline getirilecektir. Hükümetimiz aracılığıyla da hükümet konağı, adliye binası, devlet hastanesi ve Plevne Ortaokulu inşaatları devam etmektedir. Sayın Bakanım, hükümetimiz ve Lapsekiller, Lapsekililerin desteğiyle ilçemizin hayalleri gerçeğe dönüşüyor. Tarihi, doğası, denizi ve meyvesiyle önemli yaşam merkezi olan Lapseki'nin bin dokuz yüz on beş Çanakkale Boğaz Köprüsü'nün yapılmasının ardından daha da önem kazanacağına inanıyorum. Bu çalışmaların gerçekleşmesinde emeği geçen hükümetimize, grup başkan vekilimize ve destek veren herkese Lapsekililer adına teşekkür ediyorum. Sözlerime burada son verirken şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, Çanakkale ruhunun ilelebet devam etmesini temenni ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.